Evet. Bugün günlerden maalesef Mart ama
Açtım. Kar var.
Karlı bir
Köpekler.
Siz bunu Perşembe günü izleyeceksiniz.
Hadi kız kalk, kaldırmıyor bu. Kilitlendi iyi. <laughs>
Göster ablana.
Bak böyle kilitleniyor ama yeri çekebiliyorum sadece bak.
Nasıl? Şey yapıyor.
Tamam ayarladım.
Bir daha bak.
Ayarladım. Ayarladım. Oldu. Merhaba deyin. Merhaba deyin.
Merhaba arkadaşlar.
Gel gel.
Bugün günlerden Cuma. Ama siz bunu Perşembe günü izleyeceksiniz. Ve Duru size etrafı göstersin niye bu videoyu başlattık.
Kar var arkadaşlar. Bakın her yer kar. Her yer kar.
Her yerde kar var.
Bir dakika kar yiyelim hadi.
Ben gözlük takmayayım.
Sen gözlük mü takıyorsun?
Kabim senin bu gece. Kar yiyek.
Evet.
<laughs>
Ben yemem.
Ya ben yiyorum.
Kapşonu taksana abla.
Kapım takayım.
Takım. Dur. Evet. Yürü. Yürü. Gel. Tık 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 tık.
Ya.
<laughs> Arkadaşlar hadi buralara basalım. Teyzemin botlarını giydim. Teyzemin hırkasını da giydim.
Bugün teyzenden. Çünkü ablam botlarını giydi.
Bir dakika arkadaşlar, şurada kar var çok güzel. Bakın. Hadi yek.
Öyle mi?
Ne yeme?
Nasıl gidiyorsun?
Ah gözüme kar girdi.
Yukarı mı aşağı mı?
Aşağı aşağı.
Abo çok soğuk.
Dondum kız.
Şeyim çıktı.
Taktım taktım. Taktım. Yürü sen.
Bir dakika.
Dur. Hadi kapatıyorum, birazdan tekrar başlatırız. Hadi kız. Allah rüzgar çıktı. Buralarda çocuklar var, oynuyorlar arkadaşlar. Teyzem onları çekmemi söyledi. Bakın teyzem gidiyor. Ya ne oldu? Hey, tamam.
Bakın ben de kar oynuyorum.
Böyle. Bakın.
Çok yakınıma girdin ama neyse.
Oynuyor işte ablam. Kar veriyorum ben, oynuyor. Öyle hadi. Görüşürüz. Geziyoruz biz. Evet arkadaşlar bakın.
Yapacağız zaten.
Burada da çocuklar var. Çılgınlar oynuyor. Biz gidiyoruz. Böyle her yer gargar. Ben tabi <gasps> Allah ablam.
Bakın. Bakamıyorsunuz.
Abi bakamıyor. Bakamıyor. <laughs> Araba. <laughs> Aa kayıyorlar.
Bak. Şuraya bak, ayağımın altında.
Bir dakika dur kız.
Tam ayağım.
Öylelerde. Bakın. Evet burada ablam şey kalmış. Şey kalmış, kar kalmış.
Kar. Kar gören masum köylü işte.
Bakın.
Kar gören
Böyle işte.
kırmızı.
Heh, tamam.
Evet. Bir. İki. Allah. Crash. Gitti botlar. Botlar da benim.
Evet.
<laughs> İlk defa kar görüyorlar.
Ne güzel. Kaç.
İz bırakmayalım. Koş. Uç abla. Ne kardan adamı? Biz kardan adamı.
Karamel.
Neyse kurtardık herhalde.
Duru'nun kardan adam.
Hadi ya.
Final.
Oh, oh iyi yapmış. Oh 100 gram da benim için alsaydı. Kar çıktı mı? Oh nefis nefis şahane. Yağlarım eridi.
Bitti. Bay bay.
Ben de pamuk gibi olmuşum.
Evet arkadaşlar, Duru bana kardan kalp yapmış.
Bununla veda et bakalım.
Kanalımıza abone olup like atmayı ve bu temiz kalp, beyaz kalp gibi bana yoruma beyaz kalpler bırakın lütfen.